Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sahurda pizza yapacağım ben. Siz de sahurda veya iftarda bu tarifi deneyebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Önce malzemeleri sayacağım. 5 su bardağı unum var. 2 su bardağı ılık suyum var. 1 çorba kaşığı maya, 4 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tuz ve yarım yemek kaşığı da şekerim var. Şimdi yoğurmaya başlayacağım. Önce unumun ortasını havuz gibi açıyorum. Önce suyu ekledim. 2 su bardağı ılık suyumu ekledim. Mayam. Önce şeker. Arkadaşlar hamurumu güzelce toparladım. Şimdi yarım saat mayalanması için bekleteceğim. Arkadaşlar görüyorsunuz puf puf kabardı hamurum. O esnada ben de malzemelerimi hazırladım. Zeytin kullandım. Domates, biber, sucuk, sosis. Siz de istediğiniz, sevdiğiniz malzemeleri doğrayabilirsiniz. Şimdi hamurumu açmaya gidiyorum. Arkadaşlar ben pizza hamurunu ince sevdiğim için ve tepsim de küçük olduğu için bu hamurdan 3 tane pizza yapacağım.
Tepsiniz büyükse hamuru ikiye bölebilirsiniz. Arkadaşlar olabildiğince ince ince açacağım. Arkadaşlar şimdi hamurumu tepsiye alıyorum. Arkadaşlar şimdi ben pişirme kağıdı kullanmadığım için bu tarifte tepsimi fırça yardımıyla yağlayacağım. Pişirme kağıdı da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar hamurumu tepsime aldım. Şimdi 200 derece ısıtılmış fırında yaklaşık bir 10 dakika kadar hamurumu ısıtacağım. Daha sonra malzemelerle buluşturacağım. Fırına vermeden önce hamurum üzerinde delikler açıyorum. Arkadaşlar hamurum biraz kabardı şimdi. Sosa geçiyorum. Burada salçam ve ketçabım var. Bunu hamura süreceğim. Kolayca sürülmesi için fırçayı biraz yağ batıracağım. Evet. Şimdi peynirimi ekliyorum. Şimdi sucuklar.
Sosislerimi ekleyeceğim şimdi. Domateslerimi ekliyorum. Şimdi biberler. Zeytinler zaten bir tuz kattığı için ayrıyeten bir tuz eklemedim. Dilerseniz ekleyebilirsiniz. Şimdi zeytinlerimi ekleyeceğim. Şimdi 200 derece tekrar ısıtılmış olan fırınıma ekleyeceğim. Yaklaşık 10 dakika pişireceğim. Arkadaşlar, pizzam hazır. Yaklaşık 15 dakika pişirdim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Hepinize hayırlı sahurlar, hayırlı Ramazanlar. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.